Çekiyoruz efendim.
Bugünün tarihiyle
Müdürüm. Ha, o Vali Bey'in önünde dursun. Bütün imzalar tam. Siz bunu imzalayın müdürüm. Herkes tamamlasın.
Dört, altı, beşinci bırakacağız.
Ee,
Çekiyoruz efendim.
Oğullarına dağıtacak diye özellikle muhakkak eşli olduğunu belirtmiş.
hızlı bir bilgi akışı var. Tabii bu bilgi akışının fazlalığı bilginin güvenliliğini de e, sorgulanmamıza e, neden oluyor. Ve maalesef yanlış bilgi çok hızlı bir şekilde yayılıyor. E, bu anlamda yapılan ölçümlemelerde yanlış veya yalan bilginin doğru bilgiden altı kat daha hızlı bir şekilde yaygınlık gösterdiğini ortaya koyuyor. Tabii bu durum, bu tespit dezenformasyon, dezenformasyon karşısında doğru bilginin yayılması ve yaygınlaştırılması ile ilgili de ne kadar yoğun mücadele verilmesini gerektiğini ortaya koyuyor.
Şey, protokol değil. Siz yapmıştınız.